Merhaba, ben şimdi size sipariş nasıl gönderilir onu göstereceğim. Öncelikle daha önceden hazırladığım fotoğraflarım burada hepsi tamam, bir kontrol ediyorum. Ondan sonra bu klasörü sıkıştırmamız gerekiyor. Bunun için de WinRAR kullanıyoruz. Buradan arşive ekleyi tıklıyorum. E, dosya boyutumuz büyükse ben buradan en iyi seçerek e, daha fazla sıkıştırma yapıyorum. Şu an ben ufak bir dosya kullandım. E, bunun için biraz çabuk yaptı. Şimdi web sitesine giriyoruz. Kullanıcı adı ve şifremizi yazacağız. Kullanıcı adı ve şifremizi yazdıktan sonra üye sayfamız açılıyor. Bu üye sayfasında e, hangi ölçüde albüm göndereceksek onu seçiyoruz. Ben şimdi örnekte otuz beş altmış beş standart albümden gideceğim. E, burada paket seçenekleri karşımıza çıktı. E, zaten burada içerikleri de yazıyor, görüyorsunuz. Ben şu an Basic paketten gidiyorum. E, bu aşamada e, bize çalışmasını yapıp yapmadığımızı soruyor. Yani eğer ki albümün fonlamasını yaptıysanız üstteki seçeneği seçi-, seçiyorsunuz. Eğer ki albümün çalışmasını yapmadıysanız fonlama ve çalışmayı rutuşu biz yapacaksak alttaki seçeneği seçiyorsunuz. Ben üstteki seçenekten devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kapak modelleri geliyor. Buradan istediğim kapak modelini seçiyorum. Lakin bu yanındaki, e, işarete tıkladığımız zaman da bu albümün kapak şablonunu bilgisayarımıza indirebiliriz. E, beğendiğim kapak şablonunu seçerek siparişe ekleyi tıklıyorum. Açılan sayfamızda bir uyarı var. E, normalde şu an biz artık albümleri blok olarak gönderiyoruz ama metalize isterseniz de buradan seçebiliyorsunuz. Bu açılan sayfamızda yarım mat kağıt, silk kağıt, sedefli kağıt ve içeri, içeri sayfa içi kristal olarak seçebiliriz. Ben yarım mattan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burada ekstra seçeneklerimiz var. Çanta istersek burayı tıklıyoruz veya baskılı çanta istersek bunu seçiyoruz. Ben düz çanta seçtim. Deri saat istersek gene buradan. Kristal küp, kristal cam baskı, ekstra cep istersek buradan devam ediyoruz. Ee, herhangi bir notumuz varsa da buraya yazıyoruz. Mesela ben şu an deneme yazdım ama siz istediğiniz, e, siparişinizle alakalı şeyleri buraya yazabilirsiniz. Formu gönder diyerek devam ediyorum. E, şu an gelen sayfada bana sipariş bilgilerimi se-, çıkarttı. Burada genel toplamı da yazıyor. E, bu sayfayı bir kontrol ediyoruz. Eğer ki bilgiler doğruysa bilgiler doğru, devam etmek istiyorum diyorsunuz. Şu anda upload sayfasına geldik. Daha önceden hazırladığımız R A R dosyasını seçiyoruz ve yüklemeyi başlatıyoruz. Ben yine çok büyük bir dosya seçmediğim için yükleme bir dakika gibi bir süre içinde tamamlanacak. Şu an bekliyoruz.
Tabii e, yükleme bittikten sonraki gelen sayfada siparişin ödemesini de kredi kartıyla da yapabilirsiniz. Şu an yükleme tamamlandı. Gördüğünüz gibi sistem bana bir sipariş numarası verdi. E, bu sipariş numarasıyla da siparişimizi takip edebiliyoruz. Bu kadar. İyi günler dileriz.